Arkadaşlar, bu videoda Tozo OpenReal sporcu kulaklığını inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, indirimli ürünlerden yararlanmak için Telegram kanallarımıza katılmayı lütfen unutmayın. Tozo OpenReal açık tasarımlı sporcu kulaklığı diye geçiyor. Enseye buradan şöyle buraya böyle bağlıyorsunuz. Kulaklığı da şu şekillerde duruyor ve herhangi bir şekilde düşme yapmıyor. Belli bir saate kadar şu kulağın şöyle göstereyim. Şuralarında belli bir saate kadar acıma yapmıyor ama çok uzun süreler kullandığınızda bir miktar acıma olabiliyor. Bu sporcu kulaklıkları niçin var? Öncelikle ondan bahsedelim. İşte dış havada, dışarıda spor yaparken, koşu yaparken, antrenman yaparken kulak içi tws dediğimiz kulaklıklar kulaktan düşme riskiyle karşı karşıya ve özellikle koşarken bunun kulaktan düştüğünü varsayarsak o kulaklığı bulmanız imkansıza yakın hale geliyor. Ayrıca yine koşarken haliyle terliyoruz. Vücudumuzda bir basınç oluşuyor. Kulağımızda da kulaklıklar olduğunda özellikle silikonlular kulaktaki basıncı da arttırıyor spor yaparken. Dolayısıyla hem düşmeye karşı alternatif arayanlara hem de işte kulağımı acıtıyor kulak içi kulaklıklar veya kulağımdan düşünce bulamamaktan korkuyorum. Sonuçta para kolay kazanılmıyor ve biz spor yaparken kulaklığımızı kaybettiğimizde hiç de mutlu olmayız diye düşünüyorum. Dolayısıyla Tozo markası bu OpenReal modeliyle dışarıda spor yapan sporcuları veya işte normal hayatında spora düşkün kişileri hedeflemiş. Çok rahat bir kullanımı var. Şöyle kulak kepçenizden geçiriyorsunuz. Şu sürücüler zaten kulak deliklerinizin oraya denk geliyor ama kesinlikle kulağın içine girmiyor. Şöyle size göstermeye çalışayım. Bunları yakın planda da alacağız zaten. Kesinlikle kulağın içine girmediği için çok rahat ediyorsunuz spor yaparken. Şöyle kafamı da sallayalım. Bakın hiçbir şekilde düşmedi. Bu spor yaparken de şöyle diyelim koşarkenkini simüle edelim. Bu şekilde koşacağız, sonuçta kafamız bu hareketi yapacak. Spor yaparken de kulağınızdan düşme ihtimali yok. Hani çok böyle zıplamalı bir spor yapmıyorsanız zıpladığınızda belki düşebilir. Ancak şuraya rahat tutunuyor arkadaşlar. Çekerken bile hafiften bir zorlanıyorsunuz. Buraya sarıyor, kulağa sarıyor. O yüzden düşme ihtimali bence sıfır diyebiliriz. Gelelim birkaç teknik özelliğine bu kulaklığın. Öncelikle hava iletim teknolojisine sahip bir kulaklık arkadaşlar. Dedim ya, kulağınızın içine girmiyor. Kulağınızı böyle çepeçevre de hani kafa üstü kulaklıklar gibi de sarmıyor. Değişik özelliklerde bu kulaklık hava iletimiyle beraber çok yüksek seslere çıkabilen bir kulaklık da aynı zamanda çift mikrofonlu ENC gürültü engelleme sistemine sahip bu kulaklık ve 16.2 mm sürücüleri var. Oldukça büyük sürücüler. Bu sürücüler sayesinde zaten yüksek seslere çıkabiliyor. Yüksek seslerde de bir boğulma, bozulma yapmadığını söyleyebilirim. Çok bilgi bulamadım ama bazı yerde içinde 120 mAh batarya olduğundan bahsediyor.
Bu bataryayla ben kendi kullanımımda 14 saat kullanım süresi aldım. Normal ortalama değerlerde, en yüksek seste değil. 14 saat gayet yeterli bir süre. Ayrıca hızlı şarjla destekliyor. 10 dakikalık bir şarjla 2 saat boyunca kullanabilirsiniz. Mesela eve geldiniz, spor için hazırlanırken şarja takın 10 dakika. 2 saatten de fazla herhalde o spor antrenmanınız uzun sürmez. 2 saat boyunca sizi idare edecektir. IPX8 suya dayanıklı, yani hani bir su birikintisinin içine düşse bile herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Sadece işte tere sıçramaya, yağmura değil, su birikintisinin içine düşse bile bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Sürücülerin önünde metal perdeler var. Bu da sesin güzel iletilmesi açısından önemli. Kulaklığımızın hem fiziksel düğmeleri, düğmeler şurada göstereyim, bunları da yakın plana alırım. Hem de sağ kulaklıkta dokunmatik düğmeleri var arkadaşlar. Şöyle durduğumda şurada fiziksel düğmeler şurada kalıyor. Şu iki düğme. Bu düğmeler hem açma kapama hem de ses kısma ve sonraki önceki şarkıya geçme işlevlerini yapıyor. Ne bu işlevler? Uzun bastığımızda ses açma tuşuna kapalıyken açık veya açıkken kapalı duruma getirebiliyoruz. Kısa basışlarda ses kısma, ses açma işlevini yapıyor. Belli bir yere kadar uzun basışlarda bir önceki şarkı bir sonraki işlevlerini yapıyor. Sağ tarafta şu kulaklıkta şurası dokunmatik yüzey. Bu dokunmatik yüzeye bir kez bastığınızda şarkıyı durduruyor veya başlatıyor. Uzun bastığınızda ise sesli asistanı açıyor. Sesli asistanla görüşebiliyorsunuz. Yine çağrılarda da bir çağrı geldiğinde uzun basmanız çağrıyı kabul etmeniz için yeterli. Şu metal sürücü perdesi dedim ya, bu metal sürücü perdesi şöyle gösterdiğimde ya bir göz damlası şeklinde gibi gözüküyor. Güzel tasarlanmış bir şey. Ayrıca şu iki kulaklığı birbirine bağlayan kordon süetimsi yapıda, silikon veya kauçuk diyebiliriz. Bu hani bazı elektronik cihazlarda bu tarz şeyler vardır. Erime yapar. Bunda herhangi bir erime olmadı. Üzerine toz yapışması, işte kıl tüy yapışması gibi şeyler ben yaşamadım. Bluetooth 5.3 ile geliyor bu arada. Onu da söylemeyi unuttum. Dokunmatik kontrolleri gayet hassas. Düğmeler biraz sert yapılmış ancak zamanla bunlar da yumuşuyor. Şu silikon kauçuk yapının içerisinde kalıyor düğmeler. Ancak düğmelere bir tırtık yapmışlar. Düğmenin nerede olduğunu rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Nasıl şarj oluyor derseniz şurada bakın manyetik pinler var. Bu manyetik pinlere şurada bir kutudan çıkan şarj kablomuz var. Hemen onu alalım. Kutudan çıkan şarj kablomuz bu. Bunu adaptöre bağlayıp buraya şuradaki manyetik yapıya bu şekilde oturtuyorsunuz. Oturttuğunuzda şarj olmaya başlıyor. Bir saatte tam şarja ulaşabiliyor. Şarj olurken bir kırmızı ışık yanıyor. Şarj olduğunda bu kırmızı ışık sönebiliyor. Tozo OpenReal kulaklığın bir de uygulaması var. Uygulamada ön tanımlı equalizer'ları kullanabiliyorsunuz. Dinlediğiniz müzik türüne göre istediğiniz equalizer'ı ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar şarjı kaldı yine uygulamadan görebiliyorsunuz. Ayrıca bir güncelleme varsa ki bir kere güncelleme geldi. Güncellemeyi de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tozo'nun uygulaması gayet kullanışlı. Ayrıca Tozo uygulamasında rahatlatıcı sesler var. İşte uykuya dalmak istediğinizde Bu sesleri dinleyebilirsiniz Tozo kulaklıklarla. Ses performansına geldiğimizde yüksek sese çıkabilen ve bu çıktığı yüksek seste spor yaparken sizi etraftan soyutlayabilen güzel bir kulaklık ve bu yüksek sese çıkarken bozulma boğulma yapmıyor. Herhangi bir titreme yapmıyor. Gayet net, berrak bir ses veriyor. Bas seviyorsanız eğer bu kulaklığın yapısı gereği sonuçta kulak içine girmiyor. Bu şekilde şöyle göstereyim. Kulağın dışında kaldığı için hani bas, doyurucu bir bas almanız çok mümkün gözükmüyor. Ancak ortalama bir müzik dinleyicisini çok fazla tatmin edecek bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Hem spor sever hem spor yapan hem de ortalama bir müzik dinleyicisiyseniz gayet işinize görecek bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Yine sesle ilgili diğer deneyimlerime geldiğimizde seste vokallerin gayet berrak, doğal bir şekilde duyulduğunu ben gördüm ya da duydum diyeyim, gördüm demek biraz saçma oldu. Alt vokallerle üst vokal birbirinden net ayrılıyor. Enstrüman ayrımları çok net. Gayet fiyatına göre, fiyatı da işte Amazon'da 1200 lira civarı arkadaşlar. Tozo Amerika'dan geliyor. Tozo bir Amerikan firması bu arada arkadaşlar. Onu da ayrıca belirteyim. Amazon'dan aldığınızda Amerika'dan direkt geliyor. Ben aşağıya bağlantısını koyarım güncel fiyat için. En son baktığımda 1200 liralar civarındaydı. Böyle bir kulaklık için gayet uygun bir fiyat diyebilirim. Çünkü ses kalitesi de gayet iyi. Üzerinde gürültü engelleyici mikrofonlar var. Bunlarla bir ses kaydı örneği alalım şimdi size. Dinletelim hemen. Hemen kulaklığımı kulağıma takayım. Telefonumu elime alayım. Halihazırda kablosuz yaka mikrofonum da yakamda olacak. Çıkarmama gerek yok. Siz zaten aradaki farkı anlayacaksınızdır. Şimdi gürültüsüz ortam mikrofon testini yapıyoruz. Testi başlattım.
An itibariyle Tozo OpenReal kulaklıktan sizlerle konuşuyorum. En baştan beri klima açık. Klima en düşük fan modunda çalışıyor. Belki sesi geliyordur, belki gelmiyordur, bilmiyorum. Sessiz ortamda veya nispeten ki ışığın fan sesinin ve klimanın fanının en düşük devirde olduğu ortamda konuşma performansı bu şekilde diyebilirim. Şimdi yapay bir kafe gürültüsüyle nasıl olacak ses, bunu deneyeceğiz.
Şimdi hemen yanımdaki diğer telefondan bir kafe gürültüsü açacağım arkadaşlar YouTube'dan.
Şu anda sesimi yapay bir kafe gürültüsü eşliğinde duyuyorsunuz. Biraz susayım, gürültüyü fark edin. Ben ses kaydedicinin grafiklerinden çok az kaydettiğini görüyorum. Şu an sesimi ne kadar bastırıyor bilmiyorum ancak bastıracağını düşünüyorum. Birkaç saniye daha susup tekrar konuşacağım. Evet, tekrar başladım. Yapay bir kafe gürültüsü eşliğinde, bu arada ses, telefon sesi en yüksek seste arkadaşlar. Bu ortamda sesimiz biriyle görüşürken, kafe gürültüsünde bir kafede bulunurken sesimiz karşıya bu şekilde iletiliyor olacak.
Gürültülü ortam ve sessiz ortam testimizi de duydunuz. Ne kadar kaliteli bir ses verdiğini gördünüz. Ben bu kulaklığı gerçekten beğendim. Uzun saatler boyunca evde dolaşırken, çok spor yapan bir insan değilim, yalan söylemeye gerek yok. Evde dolaşırken çok uzun saatler boyunca kullandım. Hani bir 7-8 saati geçtikten sonra dediğim gibi bakın en başta söylemiştim. Şu kısımlarda bu kulaklığın yaptığı ağırlıktan kaynaklanan, sonuçta 7 saat boyunca bunu taktığınızda bu artık ağırlaşacaktır kulağınızda. Ondan kaynaklanan bir kulağın oralarında acıma oldu. Ancak onun dışında bu kulaklıkla ilgili herhangi bir kalite sorunu, herhangi bir ses sorunu, Bluetooth kopma sorunu gibi şeyler görmedim. Kullandığım süre boyunca gayet severek, beğenerek kullandığım bir kulaklık oldu. Arkadaşlarımla da bu kulaklıkla konuştum. Bizim Kaan var, Kaan Tamoçoğlu. Onunla da konuştuğumda gayet sesin iyi olduğunu, kulaklıkla konuştuğumu anlamadığını söylemişti zaten. Bu şekilde yani arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Ev içinde bile kullanılabilecek, hani kulak içindeki kulaklıklardan rahatsız oluyorsanız, düşme riskinden, kaybolma riskinden korkuyorsanız spor yaparken tavsiye edebileceğim güzel, kaliteli bir kulaklık olmuş arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Telegram kanallarımıza katılmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.